Hatay mutfağından herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatay'ın meşhur lezzetlerinden Antakya usulü ev yapımı tavuk dönerinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle tavuk etinin sosunu hazırlayalım. üç yemek kaşığı yoğurt, birer çay kaşığı pul biber, karabiber, kekik, köri baharatı ve tuz ekleyelim. Yarım adet rendelenmiş kuru soğan, bir yemek kaşığı biber salçası, üç yemek kaşığı zeytinyağı, dört yemek kaşığı portakal aromalı gazoz, bir çay kaşığı sirke ekleyip çırpma teli ile iyice karıştıralım. Sosumuz şu an hazır. iki kilo kemiksiz tavuk butu kullandım. iki veya üç parça butu derisinden ayırıp bir kenara alalım. İyice tuzlayalım ve hazırladığımız sosa iyice bulayalım. Sonra derin bir kaba derisi olan butları deri kısmı aşağıya gelecek şekilde iyice açalım. Arzuya göre kuyruk yağı konulur. Etler bitene kadar kat kat dizelim. Ayırdığımız tavuk derisiyle etlerin üstünü kapatalım.
Sonra streç film ile üstünü kapatıp bir gece dolapta dinlendirelim. Evet, etimiz bir gece dolapta dinlendi. Streç filmi çıkarıp önceden iki yüz derecede ısıttığımız fırında bir saat pişirelim. Döner sosunu hazırlamak için tenceremize iki su bardağı su koyup ısıtalım. Kaynamaya yakın bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı domates salçası, bir adet küp şeker, yarımşar çay kaşığı tarçın ve karabiber ekleyip çırpma teli ile karıştırarak kaynatalım. Sonra ocağın en küçük kısmına koyup en aza kısıp sıcak kalmasını sağlayalım. Ekmeğin sosunu hazırlamak için kaseye iki yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, yarımşar çay kaşığı karabiber, kekik, pul biber, kimyon ve yarım çay bardağı zeytinyağı ekleyip karıştıralım. Evet, şu an tavuk etimiz pişti. Fırından aldım. Üstüne döşediğimiz derileri alalım. Eti kabından alarak kesme tahtasına koyalım. Keskin bir bıçakla ince yaprak şeklinde keselim.
Ve sonra etleri tavaya alıp pişerken bıraktığı sudan birkaç kaşık ekleyip ocağa alalım. Ocağı yakıp en aza kısıp etlerimizin sıcak kalmalarını sağlayalım. Şimdi iki lavaş ekmeğine hazırladığımız ekmek sosundan her tarafına gelecek şekilde sürelim. Ve sonra soslu ekmekleri sacda ısıtalım. Ekmekleri ısıttıktan sonra artı şeklinde üst üste koyalım. Tavuk eti ve patates kızartması ekleyelim. Üzerlerine döner sosundan dökelim. Kornişon turşu, arzuya göre yeşil acı biber, mayonez ile ketçap ekleyip dönerimizi sıkıca saralım. Dönerimizi ekmek sosundan sürüp saca alalım. Her tarafı kızarana kadar çevirerek pişirelim.
Evet, Antakya usulü tavuk dönerimiz şu an sunuma hazır. Antakya yöremize ait bu güzel lezzeti tüm püf noktalarıyla sizlere anlattım. Umarım beğenirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.
Yeah, yeah, oh, oh, yeah, yeah, oh, oh, yeah, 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 yeah.